Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft videosuyla beraberiz arkadaşlar. Uzun zamandan beri oyun videosu çekmiyordum, hatta bayağıdır çekmiyorum. Bugün videolara başladık. Şimdi hemen bir kamerayı değiştirelim. Arkadaşlar bugün hayatta kalma dünyası oynayacağız. Videodan bilmeyenler varsa videodan değiştirebilir. Şimdi bugün bu videoda biraz maden yapmayı planlıyorum. Şimdi o yüzden tavukları biraz keselim. Yemek ihtiyacımızı karşılarız. Şimdi gidip madenden taş topladıktan sonra hemen bir fırın yapmamız gerekecek. Yok, yeterli. Şöyle alalım. Burada bir şey arkadaşlar. Minecraft müzikleri var. Bugün amacımız biraz taş devrine geçmek ve biraz diyorum ya, taş devrine geçmek önemli şu an bizim için. Taş devrine geçeceğiz ve ev yapacağız. 29 tane odun var. Şey var. Biraz maden yapacağız. Sıkıcı olmasın diye bilmem neler de maden yaparken çok sıkıcı oluyor. Sıkıcı olmasın diye Minecraft'ın müziklerini açtım. Bu arada arkadaşlar bu bir tane yerden yaptım. Minecraft'ın kendi yerinden. Ücretsiz bir şey. Herhalde para veriyor ama. Tamam o zaman. Tavuklar pişmiş güzel. Burada zaten domuz var. Bunları da kesmem lazım. Arkadaşlar sabah olmasını bekliyorum. O yüzden videoyu burada durduruyorum. Evet arkadaşlar, sabah oldu geldi. Şimdi burada bir örümcek var. İki tane çıktı, güzel güzel güzel. Buradaki hayvanları öldürmemiz lazım çünkü yemeğe ihtiyacımız var. Neyse birazdan şimdi taş kaç taş yeterli. Kafadan hesapları belki yetmeyebilir bile. Belli olmaz.
Bak kaç lira oldu? Buradan düşmedi, 2 lira var. 6 tane. Odunlar burada pişirme görevlisi gece. 3 tane pişmiş tamam. Hemen. Allah şu ama şuradan biraz kazalım. Arkadaşlar kılıçla da onu kazmadık demeyiz, kırmadık demeyiz. Tabi baltayla daha iyi oluyor ama. Neyse. Tasarladığım ev planları üst taraf arkadaşlar şey olacak. Taş artarsa kullanacağız. Bir tane kılıç, balta, odunun yay için bir tane lazım. Oltaya şimdilik ihtiyacımız yok arkadaşlar. Ama şöyle envanterimizi bir üstümüzü düzenleyelim. Çeki düzen verelim. Mesela bu burada dursun. Bu burada dursun. Bu burada. Bu burada. Bu burada. Bu burada. Bu burada. Oldu. Arkadaşlar biraz tahta toplayalım. Ne dersiniz? Şöyle. Buraları hızlandırırım. Arkada müzik olur. Odunlarımız hazır. 64 tane, 65 tane topladım. Bunlar onları da alalım. Şimdi gidiyorum. Evimi şuraya yapmayı planlıyorum. Şuraya yapacağım evi. Geliyorum evime. Buraya koyuyoruz. 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burayı da böyle çekeceğiz. Yana. Şimdi bunlar fazla şeyleri buraya yanlış koydum. Bunları kıracağız. Arkadaşlar. Evet geldi. Şimdi ben Arkadaşlar ev yaptım gördüğünüz üzere, çok güzel oldu. Kafamdaki gibi oldu. Şöyle üstünü böyle deniz manzaralı oldu arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz isterseniz. Akşam saat 8'de bir videomuz yayında arkadaşlar. Çok uğraştık. İnşallah beğenirsiniz onu da. Bol bol yorum yapmayı unutmayın bizi ve like atmayı da unutmayın. Unutmayın sakın. Akşam saat 8'de yeni müziğimiz yayındadır. Görüşürüz.